Şey de yapabilirsin bu arada. Sadece hafif makineler. Mesela Spectre, Stinger. Bunlar yani. Frenzy falan.
Video fikri senden geldi. Kayıt başladı. Herkes duydu.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece hafif makineler ve beylik silahlarını oynayacağız.
Burası yok. Arkadan gelebilir ama.
Bunların dışında almak yasak. Yerden bile alamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Burada burada burada.
Ve hiç oynayamadığım bir karakter aldım.
Spike yerleştirildi.
Hadi ya. Şey dedim, hadi oradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis atıyorum.
Oo.
Evet. Hmm.
Benim olduğum yeri gördün mü Reis?
Hmm. Abi keşke ölmeseydim kayıttaysak ya.
Düşmanınla göz göze.
<laughs> Güzel oynayayım.
Kayıt. Aynen kayıtlıyım şu anda da.
Daha iyi.
Sadece hafif makine ve beylik silahı.
Güzel oynayayım.
Tamam.
Güzel oynayayım o zaman. <laughs>
Bence bir Bucky ve bir Şerif olur ya. Bucky'nin hasarı güzel çünkü.
Ne olur olur. Pompalı ama o. Pompalı. Neyse bir şey olmaz.
Biliyorum. İşte uzak mesafe için Şerif düşündüm de.
Hı. Böyle böyle böyle.
Ama şimdi pompalı oynayacaksam benim olduğum hale gelmeleri gerek. Yoksa işe yaramıyor.
Hı.
Deneyeceğiz, yapacak bir şey yok. Güzel be de.
Ya kanka.
Dön
Spike B'de düştü.
Hadi ipten.
Kaçtım öldüm.
Kabusa gömülün.
Ne? Ne?
Yerde kal.
Aa. Kolsuzluğuma bak.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ne oluyor be? <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
65'e gitti.
<laughs>
Ben orada ne yaşadım Phoenix'le?
Orada olduğunu biliyorum zaten. Bir dakika. Korkuyorum bir tık da o yüzden. Heyecanlıyım. Çok oyunu unutmuş gibi hissediyorum şu anda. Dur. Kursun kursun, rahatıma bakayım biraz. Kurmuyor. Çakala bak sen.
Son 30 saniye.
Fake veriyor fake. Şimdi kuracak ama.
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Helal.
Şekilli şekilli vurdum.
Mamma mia.
Oğlum harbi nasıl vurdum ben onu? Bir de HS
Tek tabanca.
Mamma mia. Güzel vurdun dostum.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
şey buldum. Alayım mı? Alayım mı?
Ultim
Al işte ya.
Bomba gibiyim kız.
Kim tutar seni?
Sır çiçeği.
Ama Vandal değil ya.
Tamam. Taret almayacağım. Abi bu sonsuza kadar böyle inceliyor muymuş? Yeni öğrendim.
Azıcık salın diyelim şöyle.
Azıcık salın kardeş, çok zorsunuz ya. Abi Fade'e 1 HS.
Azıcık salın.
Fade'e 1 HS bam diye vurmuşum kellesine.
Gördüm gördüm.
Bir ama bak seçil'ler de çok daha havalı oldu.
B'de birden fazla düşman.
Güldük eğlendik.
Bak bak.
Ölme vakti.
Papatyaların en güzeli.
<laughs> Phoenix gitti.
Phoenix gitti. Nerede o? Nereye şey yaptı?
Spike B'de düştü.
O.
Ulti değdi ya.
Kolsuz bak.
Bir düşman kaldı.
Ya abi ulti ay bombayı yanlış yere attım.
Reizo neydi?
Abi görmedim onu. Yanlış attım onu ya ben.
Keyif miydi o yani? <laughs> Nasıl bir şeydi o?
Fake abi, fake de.
Ne oldu?
Ya abi yanlış attım da.
Bombayı tuttu, sağ klik attı, havaya attı, kendi kafasına attı bombayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sandınız. Ellerinden gelen bu muydu?
Ah be, oraya çıkamadım.
Vallahi bizi gittiğini sandık da geri dönüp güzel şeyler yapıyorsun Klaus.
Bence ne
Sen bizde kal.
Eyvallah.
yapmalıyız biliyor musun?
Eyvallah canım.
Ulan abi çok iyi oynuyor
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Şarkıcı bizi hatırladın. Bunlar
Dolduruyorum.
Ni?
ayak ya... Dur ne? <laughs> Phoenix.
Ne diyor? <laughs>
Kanka. Sesi
Abi bir aralar Brimstone şeyle neyse boş ver. B değil mi? Ha.
Dolduruyorum.
Maalesef. Bak bu sefer öyle.
BD'lerde de ilk Phoenix'in ismini okudum bir de. Öyle bir özgüvenle. Keşke okumasaydım.
Ha, oğlum.
140 Phoenix 80 Fade.
Ne görecekler ki?
Roket ateşleyici mi?
Gelsinler buraya.
Ultimi açmışım. Ultimi açmışım yanlışlıkla.
Helal olsun.
Abi yanlış.
Yanlışlıkla ulti açan ilk kişi değilsindir de ilk gümüşsün diyelim.
Bana fırlattı bu arada ultiyi.
Ya da bronz.
Yo, bronzlar yapıyor onu ya bayağı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike B'de düştü.
Bırak hata geçsin, bırak pompalı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka gelmiş.
Ne oluyor?
Harbor arka gelmiş.
Okey. Aim koydum bir.
Spike yerleştirildi.
Biri gitti.
O.
Bomba!
Burada. Bro.
Evet de piklersen öleceksin.
Abi. Nasıl ayak yedi o ya? Allah Allah. Abi bak 140 vurmuş adam bana.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
4 gövde nasıl vurdu oğlum? İyi.
Şimdi planımız ne?
Tamamdır.
İnşallah telif yememişsindir abi ya. Bir tık şey yapıyorum da ama kısa yapıyorum ya, tam söylemiyorum. Alışkanlık oldu.
Böyle izleyeyim. Luna bana dedi ki beni hatırladın mı? İşte hatırladın mı bizi dedi.
Yaz.
Hatırlamadım mı? Ben bak isim tanıdık geliyor.
Luna'yı hatırlıyorum orada. Geçenin ISO'su.
Ne?
Sen de dün girmiştik.
Geçenin ay.
Bura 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 bura.
Hani dün Icebox girmiştik ya.
Evet.
Orada bir tane ISO vardı. O.
Hadi be, şaka yapıyorsun.
Kabusa gömülün.
Vallahi.
Şaka yapıyorsun.
Luna.
Öyle ama 113 kilo asist aldım, güzel.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
İyi geldi, değil mi? Hadi şimdi bir daha.
Videoda olmasaydı şu an ne şarkılar söylemiştim. Takas var mısın Kulov? Takas var mısın abi?
Efendim?
Sağ ol.
Takas var mısın?
At.
Eyvallah. Abi şarkı söyleyeceğim de söyleyemiyorum telif hakkından.
Ne söyleyeceksin? İsmini söyle.
Ya, bir tane çizgi film karakteri var ya, onun şarkısı. Yardım edin bura. Bura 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 bura. Bura. Dolu dolu bak. Burası dolu dolu burası.
Beni şuraya bakabilir mi?
Çanta yolda.
İşaret gönderdim.
İyi uykular. Şimdi eğlenme sırası bende.
Birine hasar verdim galiba. Ha bak şu Clove niye ultisini açtığında özgüven geliyor şu Clove'a? Oh Reyna. Kanka ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Phantom desen istiyor musun ölürsen?
Spike B'de düştü.
Bak yerde şey var.
Ben niye bakil atağa geçip... Oğlum beni de uyarmıyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Benim bir aklım durdu. Bak, pompalıyla atağa geçtim az önce.
Aldı mı Spike'ı?
<laughs>
Ne görecekler?
Spike arkamda.
İşte bunlarla uğraşın.
Bak orada Phantom var.
Elinize sağlık.
Aa, nişangah nokta cross
Arkanızdayım.
Vardı, Clove sana söylemeyi unuttum.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Buyur kanki.
Ben video kaydındayım da YouTube'a yayınlayacağım. Sesini falan. Direkt bu maçı baştan sona.
Tamam, sıkıntı yok.
Haberin olsun.
Tamam reisim.
Yani küfür etmek ve şarkı açmak yasak.
Okey, hiç sıkıntı yok.
Zaten takım trole benzemiyor abi. Ne şarkısı, ne trolü, ne küfürü değil mi ya?
Yok adamın sesinden bir korkutuculuk var ya.
<laughs>
Şu seri katilci ya.
Başkası insanları her an sövebilecekmiş gibi geliyor.
Değil mi? Tam böyle maç bitti. Ayrılacağız böyle. Bir küfür patlatacak orada. Öyle bir hissiyatı var bu.
Ben ondan korkuyorum.
Spike A'da düştü.
Hücrelerine kadar söver o.
Orayı kes. Ya beni aldı ya. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ah. Ah, fade'i vurdum bombayla.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
O main şeyde base'de. Bombayla fade'i vurdum abi.
Aferin.
Nasıl yaptım bilmiyorum. Rastgele bomba attım. Öyle yaptım. Nasıl yaptım bilmiyorum.
Alın bakalım bunu.
Bombaları yiyince kaçacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Vandal atayım mı abi? Ha, doğru.
Ben sana attım Aysu.
Var mı bana alan?
Güle güle kullan.
Abi elindekini sat. Evet.
Yok bir şey değil.
Ya.
Ben niye elimdekini satıyorum?
Bana mı diyorsun?
Abi elindekini sat.
Ben Aysu'ya dedim ya. Bir önceki el yerden vandal aldım da.
Ha, yok yok, Reyna'ya dedim de. Yok yok, Reyna'ya dedim.
Peki. Şöyle bakayım.
İso teşekkür ediyor.
<laughs> Taradım.
Reis vur artık.
Haklısın bro yani. Ne desen haklısın abi. Kaç yaşındaysan artık bilmiyorum.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Şöyle bir hızlı bir oyun.
Spike B'de.
Hadi. Ne adamın arkası? Adamın arkası dönük.
Ultim var, ultim var.
Harbor'un arkası dönük. O konuda haklıyım ama bana Phoenix bakıyor.
İpe gideceğim.
2 vs 2 kaldı. Dikkatli oynayın.
Hı hı. Ultim atsam acaba görüp.
Ayakta kalan son oyuncu.
Selamun aleyküm. <laughs>
Ne?
Burayı kes abi, lütfen kes abi, lütfen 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 bak lütfen kes lütfen. Abi lütfen kes orayı ya.
Bir düşman kaldı.
Lütfen kes. Ya da kesme, komiklik olsun.
Gençleştim resmen. Tek tabanca.
Hani benim ödülüm?
Çok eğlenceliydi ama.
Hayır ya. Hayır ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Merak etme. Bunu sen, ben,
Açın keselerin ağzını.
Aysu,
Reyna.
Sonrası yok.
Reyna,
Reyna.
Clove hayattaydı, o görmedi.
Biliyor.
<laughs> Bir de bir 50 kişi daha gördü.
Oh. Bir de karşı Karşı Phoenix, Harbor, Claw, Fade.
Reis, gölgelerin içindeki gölge... Aman Reis'in utancını ben bile hissediyorum şu anda.
Ben de öyle.
Abi ya. Burası mı lan?
Alsaydı.
A mı? Bakın.
Yo B'deler. Gel.
Yardım. Gizlice bakmak yok.
B mi nasıl? Oo!
Ata geçtiler önce. Sağ ol Claw.
Bomba attım, bomba attım.
Reyna arkasına dikkat et.
Ayso sen misin ya? Korkuttum bak.
Arka sende dedim az önce. Sayda geldi.
Arka Reyna. Da. Döndüler galiba. Okay.
Berkay
Abi
Ben rakibimi tanıyorum. Ben bu Clove'u tanıyorum. Bir yerden bir zaman arka gelecek.
Şimdi eğlenme sırası bende.
eğlenme sırası bende.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu telif hakkı değil değil mi?
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike B'de düştü.
Yok be. Bir şey denedim de olmadı.
Nerede bu?
Geri çekil, geri çekil. Orada da geri çekilin. Ulti de öldürür sizi bakın. Ölme.
Ben öldüm zaten.
Oh.
Son 30 saniye.
Reis sehli. Dur ulti bitti. Ulti ulti ulti.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Sol. <laughs>
Yeah!
Hala buradayım amigo.
Aynen öyle.
Can.
İki canlı.
Taraf değiştiriliyor.
Yeah boy. Spike'ı versene abi.
Birine üzülüyorum ama kazanmanın tadı başka.
Ay verir misin, pardon özür dilerim.
Burada baylar, bayanlar, gençler, yaşlılar sizi izlerken videoya bir abone ve like atmayı unutmayın. Değil mi? Yani bu Reis'in ölüşü ve ultiyle
Evet unutmasınlar abi.
Ben atacağım.
öldürmesi.
Abi ama orası ya. <laughs> Bak abi. Bak Harbor'u vuramadım. İkinciyi sıkacaktım. Bir baktım Phoenix öldü. Phoenix'e sıkmaya çalıştım. Ona sıkamadım. Ya Phoenix'e sıkıp Harbor'u ölseydim hadi neyse. Değil mi? Abi.
Evet ama yine güzel oynadın. Eline sağlık.
Abi.
Ben Frenzy aldım.
Diğer ne okey. Ghost
Yok sağ ol.
ve şey
Bomba!
yetenek attım.
İyi de biz buraya kadar shift'e geldik ya.
Zaten
Bomba attın, yerimiz belli oldu.
bir şey olmaz abi.
Koş. Spike sen de, ben onların base'ine gidiyorum.
Böyle.
Çanta yolda. Ah!
Adamlar içimden geç.
A'da düşman görüldü.
Kuruyorum. Kurdum. Kurdum. Kurdum.
Spike yerinde.
Dur. Phoenix gör.
Hadi Reis sen değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi 25 yedi.
Bir düşman kaldı.
Birine 21 21
Gördün onu da.
1 vs 1.
o.
Mermini değiştir.
O 20 21 o.
Burada karşıdaydı.
Bence sürüyor oyna. Şerifi var.
Yok yok, gerek yok.
Tek mermi de alır seni. Sakin kal.
Tek mermi de değil ya, bir iki mermi de alır.
65 canı var.
Şerif kaç vuruyor gövde?
55. Ama kafa tek.
Ben diyecektim ki shift geliyor.
Direkt
<laughs> Ben dedim tek mermi de alır bu. <laughs> Ben kaç yıldır oynuyorum bu Valorant'ı ya.
Ben de bayağı bir Valorant çıktığından beri oynuyorumdur, bilmiyorum. Çıktıktan bir yıl sonra oynamaya başladım.
Ne alaka, senden daha iyi biliyorum.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Neyse. Hadi.
Ama
Basket.
onu vuramayışım. Bekle, ben de basket atacağım. Çık. Ben de basket atacağım.
Deliksiz.
Ucuna kaçırdım.
Basket atma challenge yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Aa, benimki girmedi.
Güzel.
Yine atamadım.
Şerif alayım.
İkinci
Ye, maç başlıyor. Odaklan biraz. Şerif aldım.
Ghost aldım.
Burası.
Ghost artı 25 kalkan.
Yardım.
Yani.
Aa,
Yetenek yok bu sefer. Sakin reis.
ben orada değilim ki. Merak etme.
Gizlice bakmak yok.
Yani. Buradan gelecek illa biri ya. Abi
Bence şu yukarıda benim gibi pusan bir kişi var.
B'de düşman görüldü.
Oy.
Hedef etkisiz.
ses vermedim abi.
Bir düşman kaldı.
Burada olduğumu bilmiyor bu.
Dolduruyorum.
Ben onu
Çanta yolda.
Yok yok.
çok iyi vurdum.
Spike yerinde.
Outlaw var. Bende. Bir dakika. Abi saldım.
55.
Abi bu Phoenix'te bir şey var. Ayak ne?
Adam iyi oynuyor ya.
Hakkını veriyor bu eleman.
Bak bu karnımı acıktırdı.
Şimdi şey olsa bu Clove'u da öldürmesi gerekiyor da aim'i iyi adamın.
Ha, yemek yok ama.
Ölmeden önce en
Hı.
Ya da kişiyi tamam tanımıyorum.
son benim yüzümü görecek. Şansla.
Phoenix.
Ayak kırarım diyelim biz ona. Ayak kırarım. Tamam.
çok güzel attım be basket.
Basket. Bekle beni.
Aa basket. Hadi 10 saniyede.
Abi kenarda bak, kenarda ya. Kenarda durdu.
Yürüyün.
Güzel.
Benim klasiği görüyorsunuz mu? Short attım.
Gördüm.
Yanlış.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Clove ben biraz geride kalacağım.
Tamam.
Reyna ses verme Reyna. Şş, şş, şş.
Sesleri salıyorum. Spike düştü.
Sen alsana Spike'ı. Ben onların base'ine doğru.
Spike bende.
Okey.
Bay bay.
Ya Vandal. Ama Vandal vs Spectre olmaz.
Çanta yolda.
Ben böyle anlaşmamıştım.
Ay söyle.
Geliyorlar buradan.
Neyse Guardian'ını attım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Ah be. Kötü bir ölüm.
Ayaklarım Şak diye.
Bir düşman kaldı.
Helal, nice. Koş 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 koş. Çözmüyor, tamam.
Süre oyna.
Tek tabanca.
Bu da olur, eline sağlık.
Evet.
Aa, bak bu ilk defa oldu.
Peki
Her sabah bir
Ayaklarımı yaktı adam ya.
Ama süre oynasan ne olurdu?
ders.
Phantom'ı var ya. Sen de
Abi.
Onu sonradan gördüm kanki.
Abi Phoenix'in adı ayak
Vandal sandın değil mi ilk başta?
Evet.
Bebele bebele.
Spectre yakın mesafe iyi diye çıktın. Dua et onun 3 mermisi
Yine basket.
Canım da az, canım da çok az daha.
vardı. Aynen, adam tepki veremedi iki.
Nereye gitti o benimki? Gidelim.
Yine basket.
Şimdi Baki Şerif oynayalım bakalım.
Çift abi. Duymadınız beni. Duymadınız kardeşlerim. Maçın başladığını duymamışım.
Yani zaten duymadım. Neyse. Bir şey geçti orada, ben fark etmedim ama.
Sesleri salıyorum.
Reyna bak. Korkuttun.
Pardon.
Dur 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 dur.
Plant aldım.
Burada.
Spike yerinde. Ultim hazır.
A'da düşman görüldü.
Helal.
Yetersizsin.
Bu ne yapıyor?
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Aa. Vuramadı. AFK Harbor'u 3 mermi de kafa attım.
Gülme komşuna gelir başına abi.
<laughs> Aynen öyle oldu biliyor musun?
İşte.
Bomba dostum yolda.
Doğruladık.
Hop! Ben kap.
Sağ olun, öldürüyordu.
Sonunda. <laughs> Abi Phantom
Phoenix işte Ayso sana bir sürprizim var.
Ultim hazır. Yolu göster.
Claw ben niye karıştırdım ya? Buyur.
Eyvallah. Sağ olasın.
Eyvallah bro diyor.
Dolduruyorum.
Ah elim kırıldı, sert, sert bastım tuşa.
Dolduruyorum.
Elim kırıldı.
Bir satarım.
Üstünü kapatıyor.
Yok, elinde şerif var. Aman be, şerifle basket satan ilk kişi olurum artık hadi. Hayır. Bir sonraki el.
Ben ters şey. Abi.
Ne?
Abi sen niye adamların olmadığı sayıda gidiyorsun? Neyse bak gel gel biz ikimiz buradan gidelim. Abi siz B'de ses verin siz.
E, heh.
Biz A'da gideceğiz. A'dan giriş yapacağız.
Okey, B'de ses var zaten.
Okay.
Arkalarından dolaşacağız da B-side boş.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
A'ya şey yapın. Tamam mı? Abi gir. Abi gir.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi gir.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Phoenix ulti attı, hata geçti.
Abi niye?
Bir düşman kaldı.
Arkalı onu, arkalı onu kapıda. Oradan değil, arkamda şu an.
Dur dur dur. Dur buradan bir bakacağım. Buradan bakayım.
İyi de adam şu anda Spike'da.
Dur biliyorum abi. Cık cık.
Bir kişi kaldı biliyorsun değil mi? Sen niye buradasın?
Bomba!
O da burada işte.
Hayır.
Burada. Abi burada.
Hayır, adam Spike'ın üstüne, Clove'un yanında. Bak.
Aa!
Ya sen abi desene ya.
Son sayı.
<laughs>
Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
Salalım mı?
Salalım salalım.
Yes be, dur. Deliksiz atmaya çalışacağım hadi.
Ben OP oynamayayım.
Yok.
Odin oynayayım. OP oynayayım.
Kenardan.
Hayır ya. Neyse. Çok şansımı denedim.
Alayım.
3150, 350.
Dolduruyorum.
Çok. Hoş geldin. Phantom'da.
Evet. Tamam. Bitiyor zaten, çok az kaldı.
Uyarıyı aldık. Bitirme vakti geldi. Reyna bu iş bize. Al Spike'ı.
Spike düştü.
Şu bende. Dipteki. Sola dikkat et. Gösterme.
35 eder.
Bir düşman kaldı.
Aldınız ya. Ben çıkıyorum abi.
Görüşürüz.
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 Evet abi.
Abartma da bu Phoenix nerede?
Phoenix döndürüyor.
Abi.
Beni.
Ablalarım bu Phoenix nerede ya?
Dolduruyorum.
Abi Phoenix neredesin?
Orada. Salsanıza bana.
Öldürme şu.
Bir
Döndürmesin.
Tamam.
deneyeceğim. Deneyeceğim öldürmeyi. Şerif hadi gel.
Cana.
55.
Canı bir, canı bir. Canı çok az. Hadi görüşürüz.
Elinize sağlık.
Hızlı bittiği için şu. Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Nefes almıyorlar mı?
Görüşürüz.
Elinize sağlık.
Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet.
İyi geceler.
Ah, İyi geceler abi.
İyi geceler.